Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte çiftlik hayvanlarını tanıyacağız. Bakın, bu sürpriz kırmızı bir kutu. İçinde sizce neler var? Hadi hep birlikte açalım. İlk hayvanımız <gasps> kocaman bir köpek. Köpeğimiz burada dursun. Sıradaki hayvanımıza bakalım hemen. <gasps> Çocuklar, bunu biliyor musunuz siz? Ne olabilir acaba? Bakın, kuyruğu var. Dört tane ayağı var. Sayalım. Bir, iki, üç, dört. <gasps> Gözleri kırmızı ve iki tane boynuzu, iki tane de kulağı var. Nasıl ses çıkarıyor? Sanırım bu düğmesi. Siz de duydunuz mu? Mö diyor. Bu bir boğa. Boğayı da köpeğimizin yanına koyalım. Acaba sırada hangi hayvanımız var? İşte geliyor. Bakın, bu bir inek. Siyah ve beyaz renkli. Bunu da boğanın yanına bırakalım. Harika bir kuşumuz var. Gördünüz mü çocuklar? Ne kadar güzel renklere sahip. Mavi, sarı, pembe çiçekleri var üzerinde. Kanatlarını gördünüz mü? Çiçek desenli. Kuşumuzu da ineğimizin yanına bırakalım. Şahane bir koyun. Koyunlar nasıl ses çıkarır biliyor musunuz? M, M der değil mi? Koyunumuzu da alalım. Kuşumuzun yanına bırakalım. Başka neler varmış? Sarı bir ördek. Bu ördek köpeğin önünde dursun. Oo, işte şahane bir boğa daha. Gördünüz mü? Boynuzları ne kadar da büyük.
Bu da ineğin önünde dursun. Aa, küçük bir ördek daha. Anne ördeğin yanına götürelim. Sen de burada dur küçük ördek. Başka neler varmış? Muhteşem. Bu da yeşil bir ördek. Ördekler nasıl ses çıkarıyordu biliyor musunuz çocuklar? Vak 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 diye. Hop, sen de burada dur, tamam mı? Başka neler varmış? Aa! Bu ne?
Oh no!
Bakın çocuklar, iki tane uzun kulağı var. Boğaya ve ineğe benziyor. Ama bu bir eşek. Eşek nasıl ses çıkarır biliyor musunuz? Bu da boğanın yanında dursun. Sarı bir ördek daha. Biz bu ördeklerin hepsini aynı yere koyalım ve ördek ailesi olsun. Gel bakalım ördekçik. Sen de burada dur. Aa, harika bir oyuncak. Gördünüz mü çocuklar? Mor bir inek. Bakalım bu hareket ediyor mu? Harika. Gel bakalım inekçik. Sen de eşeğin yanında dur, tamam mı? Bakın çocuklar, bu da çiftliğimiz için ağaç. Bu hangi hayvandı? Hatırladınız mı? Bakın. Buradaki ineğe çok benziyor. İneğin yavrusuna ne denir bilen var mı? Çünkü o bir yavru. Anne inek, yavru inek. Yani ineğin yavrusuna ne diyoruz? Dana diyoruz. Hop, bu da burada dursun. Aa, çok güçlü bir hayvan buldum. Gördünüz mü? Bunun da dört tane ayağı var. Sayalım mı? Bir, iki, üç, dört. Bu bir at. Çok güzel kahverengi bir at. Gel bakalım atçık, sen de burada dur. Başka neler Hop. İşte bir sarı koyun. Gel bakalım koyuncuk. Sen de diğer koyunun yanında bekle. Hop. Bakın. Pembe bir ördek daha. Biz ördek ailesini nereye koymuştuk? Hop, işte burada. Gel bakalım ördekçik. Sen de burada arkadaşlarınla birlikte dur, tamam mı? Sarı bir ördek daha. Sarı ördek. Ördekler ne diyordu? Vak vak vak, vak vak vak. Hop, sen de burada dur bakalım. Başka neler var acaba bakalım. Aa, minicik bebek inek gördünüz mü? Ne kadar da tatlıymış. Gel bakalım inekçik. Sen de atın yanında dur. Oo, çocuklar, bunu bilen var mı? Bakın, bu da beyaz ördek. Hadi ördekçik, sen de diğer ördek arkadaşlarının yanına gitmelisin. Oo, sen de burada dur, tamam mı? Bakalım çocuklar. Aa, ne kadar da çok ördeğimiz var bizim. Bakın bu da mavi bir ördek. Gagasını gördünüz mü? Sarı.
Oh no!
Aa, düştü. Tekrar deneyelim. Hop. Gel bakalım ördekçik. Seni de diğer ördeklerin yanına alalım. Başka neler var? Aa, minik bir şey. Aa, gördünüz mü çocuklar? Bu ne olabilir? Yeşil bir kaplumbağa. Ne kadar da tatlı. Gel bakalım kaplumbağa. Seni de minik ineğin yanına götürelim. Çocuklar, siz hiç kaplumbağa gördünüz mü? Bakalım. Diğer mor ineğin aynısından bir tane daha varmış. Gel bakalım inekçik. Sen de burada dur bakalım.
Hop. Evet çocuklar. Bu nedir biliyor musunuz? Nasıl ses çıkarıyor? Hav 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 hav. Bu bir sarı köpek. Gel bakalım sarı köpekçik, sen de burada dur. Çocuklar, kırmızı sürpriz kutumuzun bize getirdiği oyuncaklar bitti. Bakın. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bütün hayvanları ayrı ayrı bölümlere koyalım. Ne dersiniz? Mesela bu koyunları alalım. Buraya koyalım. Köpekçik gel bakalım. Sen de burada dur. Yavru köpek de önünde dursun. Şimdi bu kuşumuz da burada dursun. Boğa benim yanıma gelsin. Diğer boğayı da alalım. İnekler de yanında dursun. Gel bakalım yavru inek. Bunları da hemen alalım. Muhteşem. Atımız burada, eşeğimiz de tam karşısında. Ördek ailesini de buraya yerleştirelim. Minik kaplumbağa, sen de ağacın yanında dur, tamam mı? Gördünüz mü çocuklar? Şahane hayvanlarımız işte burada. Bu sayede hem hayvanlarımızın renklerini tanıdık, onların isimlerini öğrendik ve muhteşem bir çiftlik kurmuş olduk. Siz de büyüklerinizle bu tarz oyunlar oynayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.